Okuma, yazma, resimlere bakma ve diğer keyifli görevler daha zorlaşır ve daha az keyifli hale gelir. Humanware keşifçiyi tanıtıyor. 12. Taşınabilir video büyüteçlerinin en büyüğü. 12. Kullanımı kolay, HD görüntü kalitesine sahip bir elektronik büyüteçtir. İsteklerinizi gerçekleştirmenize olanak tanır. Hafif ve tasarımı aktif yaşam tarzınızı büyütmenize yardımcı olacak ideal bir araç. Explorē 12, okuma, yazma, resim yapma, çizim yapma ve daha fazlası için büyük bir arayüz sunan mükemmel bir büyüteçtir. Dahili katlanabilir stand, rahat okuma ve görsel detayları takdir etme imkanı sağlar. 30 kata kadar büyütme ile ergonomik düğmeler alt kenarda hem kolay yakınlaştırma hem de istenen görsel ayarlara erişim sağlar. Explorē 12, taşınabilir katlanabilir okuma standı, özelleştirme stabil ve mükemmel bir konumda olup, görevleri yerine getirmek için geniş bir alan sunar. Canlı panoramayla yakınlaştırma ve uzaklaştırma yaparak panoramik gezinebilirsiniz. Görsel kontrastı artırmak için renk iyileştirmesi seçebilirsiniz. Explorē 12 ile tekrar tekrar okumaktan keyif alacaksınız. Evde veya dışarıda aktif yaşam tarzınızı sürdürmek için ideal bir arkadaştır çünkü tasarımı hafif ve pil ömrü 3-5 saat. 12 taşımak kolay ve kullanımı kolaydır. Çantanızdan çıkarın, açın ve istediğinizde hazır olun. Explorē Video Büyüteç serisi günlük görevlerinizi yerine getirir ve etrafınızdaki dünya ile etkileşimde bulunmanızı sağlar. Keşfet 12 göz rahatsızlığınızı engellemeyecek. Explorē 12 ile daha fazla bilgi almak için humanware.com'u ziyaret edin veya yerel bir Humanware distribütör lideriyle iletişime geçin.